Hadi oğlum. Hadi Real. Of, seninki daha iyi.
Oho! Manchester City Arsenal. Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu videomda arkadaşlar yine Çağlar'la birlikte challenge yapacağız. Başarılar Çağlar
Teşekkürler ama başarılar bana pek etki edeceğini düşünmüyorum.
diyorsun.
Arsenal, sende City var, bittim yani.
Evet, ben City oldum, o Arsenal oldu. Biraz ağlıyor o yüzden daha maç başlamadan.
Yok, ağlamıyorum, bitti yani.
Evet. Ya, ya.
Ağlanacak bir senaryo yok.
Ben buraya bebek sesi koymaz mıyım?
<laughs> Koy. Koy.
Evet. Şeye bak bakayım.
Ben...
Evet. Evet, tamam.
Hadi be, <laughs> keşke olmasaydı. Farkı yedim yani de.
Ben bir... Evet arkadaşlar, maç başladı.
Evet.
Ederson. Cancelo yedi numara. Haaland var önde. Foden. Of of, takıma bak ya.
Oo, takım öyle iyi ki.
Evet. Evet, gidiyor Foden. Niye girmiyor kanka? <laughs> Oo, kare kayıyor. Bir dakika. Sıkıntı yok. Haydi başladık. Yeniden.
Bu ne oğlum ya?
Haydi haydi ağlama haydi.
Yok ki ondan değil.
Cancelo.
Edit sıkıntı olacak.
Cancelo. Cancelo.
Hani giriyordu hepsi?
Biraz daha fazla basmam lazım.
Kanka bu önüne falan alıyor. Ne oluyor?
Ne?
Ne? Değil.
Haaland orada bile.
Orada bile voley atıyor pası.
Başlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Bombeli bir şu orta. Haaland. Haaland, Haaland, ha, ha.
Tutamıyor.
Leylim ley, ey ley ley leylim ley. Kanka telif yemeyiz değil mi? Ley ley ley.
İnşallah yeriz.
<laughs> Farka gidecek bu maç, hadi.
Basıyorum, al. Al al. X.
Ha da bozulduk o.
Yani şu an kolda bile bir baskı var.
<laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi inga inga.
Cidden diyorum şey var ha.
Evet inga. Inga.
Nereye pası? Çok iyi.
Inga. İlkay.
Evet, top nasıl alınmaz? Yani potansiyel var ama almıyor.
İnga. Inga.
Niye ağlıyor?
Sen konuşunca çıkıyor efekt, farkında mısın?
Hı hı.
Evet, aldım.
Ve verdin.
Alamadım.
<laughs> Oy. Jesus da eski takımına karşı oynuyor. Oy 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 oy. Odegaard'la vursana orada.
Odegaard, Modegaard ben tanımıyorum bro.
<laughs> Nasıl tanımıyorsun kanka?
Hadi oğlum be.
Güzel pas.
Kimse yok ki. Nga.
Mahrez. Kanka ne?
Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Gol at da ondan sonra gül.
Şuna gidiyor ha.
Niye?
Out'a çıktı. Analogtan kanka.
Out'a çıktı biliyorum.
Analogtan bence. Saka yine baskıyı yaptı.
Ah. Geç pas.
Evet. Cancelo kaçtı. Cancelo önünde aldı. Haaland önünde. Haaland! Bak nasıl köşelere vuruyorum şimdi.
Ama çok saçma değil mi?
Niye?
Yani sınırlı bir tuşla vuruyorsun. Analogla vuramıyorsun.
Alışkanlık kanka işte.
Gidiyor mu şu an?
Gidiyor gidiyor. <laughs> Oğlum ekran gitti diye oyun durur mu? <laughs>
Hadi sen de.
Ay, Kevin De Bruyne be. Öyle açıyorum bacağından sürekli.
Nereye verdi ya? Dibindeki adama attım. Kanka bu önüne atması niye?
Üçgene basıyorum ya.
Yo. X'e bastım.
Bilmiyorum ki.
Aman aman. Son son yine.
<laughs> Ne ne pazar mı?
<laughs> Pazar kanka.
Yok ama bir sıfır gayet iyi.
Evet evet.
İyi de iyi. Bak pas vermiyor bak.
Allah Allah. Senin X, X değişik.
Üçgene bas. Yoksa X ile üçgen mi yer değişik?
<laughs> Haydi X'e bas.
X ile üçgen yer değişik ha.
<laughs> Evet bence de. Bas sürekli. <laughs> Ara bas kısa.
Nasıl bir sayılma olur?
Yeniden başlayalım istiyorsan.
Oğlum bende değil mi bu top?
Tamam, maçı yeniden başlatalım.
Yok yok.
O zaman ağlamayacaksın.
Ağlamadım ki.
Ee, sayılmaz demeyeceğim.
Saydır dedim. Ama nasıl yani?
Öyle nasılı yok işte.
Hani seçimlerde saydı yani. Şaibeli bir maç. Kaleci bırakır şimdi ha. Hoca!
<laughs> Öyle bir girdi.
Hoca bas ona kırmızıyı.
Uy.
Koşmuyor ha, bu kim bu?
Ay. Hadi. <laughs> Omuz çaktım ki adama.
Vallahi ya dengesi şaştı ya. Girdi sandım bu arada.
Kanka çok güzel vuruyorum.
Sen de girdi mi sandın?
Farkında mısın?
Evet.
Sürekli D iki işte.
Nereye pas veriyor bu? Topu kapıyorum yine sende. Rebound sende. Ne yapayım ki yani? Ne yapılabilir ki?
Arsenal'im ne yapabilirim ki? Premier Lig lideriyim, ne yapabilirim ki?
Kim?
Arsenal.
Harbi mi?
Tabii lan, hem de farkla.
Allah Allah.
En az sekiz puan fark var. Ben öyle biliyorum en azından.
Şu ayağından açma olayından vazgeç ha.
Nasıl aşıyor öyle?
R bire direkt basıyorsun. Bak aha. Bak ben de açtım, gördün mü?
Ha. Kanka bilmiyoruz da biz senin gibi.
Evet, gidiyor şu anda. Hareket de çekti hatta.
Çalım da atsın diye otomatik hareket yapıyor ya.
İyi, rastgele aldım topu. <laughs>
Hep sende. Senden çıktı.
Ehe.
İşte çıkmaz ki.
O çizgi mi?
Bu ne oğlum ya? Şey ayarlardan güçlendirilmiş gibi.
Bu ne ya, her vurduğum gibi.
O değil, benim adamlar izliyor böyle.
<laughs> Oğlum onun...
Böyle yapıyor, yanına gidiyor. Müdahale yok ama. Duruyor yanında.
Al hadi al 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 al. Al verdim al. Sanarsın şey Kayseri.
Oğlum müdahale etmiyor diyorum sana ya. Yok, önceki maçlarda da aynıydı da. Sen şu an adamlar çok iyi, hepsi gol oluyor.
Ah. İstediğim gibi vurmadı ki. Biraz daha basmam lazım şimdi. Uzakta.
Rastgele de vurdun hadi biz.
<laughs>
Ha sen diyorsun.
Oğlum Zinchenko gibi bas ortayı.
Basmıyorum oğlum. Zaten üç sıfır olmuş. Orta açsam ne olacak?
Oo, çok çabuk pes ediyor. üç birde unut.
Dakika yetmiş dokuz. üç sıfır da çok çabuk pes ediyorum.
Evet. O halan ne yaptı orada ya? Aa, ağır kaldım.
Oo, benimkiler pas verecek. Oğlum ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Offside.
Olmuyor mu offside?
Offside.
Kadın hakemleri çıkartın şu oyundan ya.
<laughs>
<laughs> Kadın hakem mi o?
Herhalde.
Offside'ı veren. Girseydi bir daha kornerle kim uğraşacak?
Şükret oğlum bu. Yerden vurmadı.
E, keşke girseydi diyorum ya zaten.
Keşke. Değil mi? <laughs> Bir şey
Bir tane daha atak yapardım belki.
Öyle bak öyle. Niye bu kadar hafif? Demek ki Mahrez yumuşak vuruyor şeyleri. Plaseleri. Sert vurmuyor. Biraz daha sert basmam lazım. Bu sefer de sert bastım köşeye vuramadım.
Zor, şey zor topu direkt tutuyor. Haaland böyle yumuşak vursa sektiriyor.
Erling Haaland!
Bomboş arkadan.
Abi çok çok coolsun abi.
F dokuz.
<laughs> Abi evet arkadaşlar, bir maçın daha sonuna geldik. Arsenal olmasına rağmen ben Manchester City'yim. Tamam, büyük bir kulüp ama Arsenal'sin sonuçta.
Ha.
üç sıfır. Çok net.
Yani.
Ve iki tane röveşata golü. Yani konuşacak bir şey bulamıyorum. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik böylelikle. Çağlar üzgün. <laughs> Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.